Herkese selamlar. Davincij15 kanalının yeni bir videosuna tekrar hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle madencilerin durumu hakkında konuşmak istiyorum. Bitcoin madencileri bu endüstriyi çökertebilir mi ya da madencilik piyasasını çok kötü yerlere taşıyabilir mi? İsterseniz bunun hakkında konuşalım. Evet, şu an hala Dubai'deyim. Dolayısıyla videolar gelmeye <laughs> devam ediyor arkadaşlar. O yüzden kanala abone olup videoya like atarsanız bu gelen videolara anında haberdar olabilir ve bu videolardan öğreneceğiniz şeylerle güzel trade'ler yapabilirsiniz. Bugünkü videoda zaten dediğim gibi madenciler hakkında konuşmak istiyorum biraz, çünkü madencilerin hash rate konusunda ciddi oranda yani güçlerinin arttığını düşünüyorum. Bu güçlerin artması da Bitcoin madencilerinin piyasayı manipüle edebileceği anlamına geliyor mu? Bu sorular hakkında cevap vereceğim zaten bu videoda. Ama yani spoiler vermem gerekirse bu konuda da aşırı fazla endişelenmenize gerek yok. Çünkü ondan fazla endişelenmemiz gereken pek çok konu var bu piyasada. Bu videoda bu arada OKX'ten de bahsetmek istiyorum. okx.com/davincij15.com ya da okx.davincij15.com üzerinden benim OKX programıma kayıt olabilirsiniz. Buraya kayıt olduğunuz zaman 10.000 dolara kadar içinden hediye çıkan bir mystery box kazanacaksınız. Bu Mystery Box'ın içinden 10 dolar da çıkabilir, 100 dolar da çıkabilir, 10.000 dolar da çıkabilir. Ama yani şansınızı denemekten bir şey kaybetmezsiniz. Çünkü kayıt olmak zaten ücretsiz bildiğiniz üzere. Ve OKX gerçekten güzel bir site. Ben kendim Türk olarak kayıt olduğumda bile beni Türklerin OKX'teki Türklerin olduğu bir chat grubuna da aktardılar. O chat grubunda da mükemmel insanlar var. Eğer bu videoyu izliyorlarsa da hepsine buradan tekrar selam olsun. Ben Türk çevirmen olarak da okx.com'da varım. Hepinizi de oraya davet ediyorum. Dünkü videoda da OKX'i söylemiştim sizlere ve onun üzerinden 100 kişi daha kayıt oldu linke. O yüzden hepinize çok teşekkür ederim. Onun haricinde OKX'i geçtikten sonra PAL AI hakkında da bu videoya sponsor oldular. Onları da bahsetmek istiyorum. PAL AI aslında bir tane chatbot. Yani eğer bir kripto projeniz varsa ya da herhangi bir Discord kanalınız ya da Telegram kanalınız varsa ve buraya bir şey bekliyor, moderatör arıyorsanız PAL AI'yi kullanabilirsiniz. PAL AI bildiğiniz kripto ya da genel olarak her şey hakkında bir chatbot, aynı zamanda moderatör. Bu sistemle aslında bayağı bir şey yapabiliyorsunuz Telegram ve Discord kanalınızda. O yüzden PAL AI'yi kullanabilirsiniz diyeyim ve videoya geçelim isterseniz. Videoda ilk başta söyleyeceğimiz şey Coinbase bu yılın sonuna kadar ETF'in onaylanacağını düşünüyor. Çünkü öyle bir açıklama yaptılar. Bu ETF'in onaylanma şansı Bayağı bir arttı diyorlar. Bu arada telefondan gelen mesaj için kusura bakmayın. Bunu birazcık kenara <laughs> aldıktan sonra videoya devam edeyim. Q3'ün yani Aralık ayının sonuna kadar ETF'in onaylanacağını ve bunun da kripto piyasasına milyarlarca dolar para getireceğini söylüyorlar ki milyarlarca dolar kısmında yanılmıyorlar. ETF onaylandıktan sonra bayağı bir artacak fiyatlar. Ama ne kadar arttı derseniz yani çok fazla arttığını düşünmüyorum bu onaylanma ihtimalini. Fiyatlar hala çok yüksek. Bu fiyat onaylandığı zaman insanlar bunu, yani şirketler çok ucuz miktarlardan almaya çalışacak. Ucuz miktarlardan almaya çalışacak olması da fiyatın bir süre aşağı doğru gideceğini gösteriyor bizlere. Yani şu an mesela atıyorum, o düz konuşayım, 40 bin dolardayız mesela. Şu an 40 bin dolardaysak en azından 25 bin dolara, 20 bin dolara düşmesi lazım Bitcoin'in ki tekrar bu adamlar spot ETF geldiği zaman kar elde edebilsin. Yani büyük paralar yatıracaklar, milyarlarca dolardan bahsediyoruz. Bu milyarlarca doları risk ettikleri zaman da güzel bir dönüş bekliyor olmaları gerekiyor en azından BlackRock'ın ve diğer şirketlerin. Coinbase de bu olayın çabuk olmasını istiyor, zaten onların aracılığıyla olacak. Yani bu kripto market cap arttığı zaman onların da işine gelecek. Onlar açıkçası istiyor bu ETF'in onaylanmasını. Ama dediğim gibi Bitcoin fiyatının aşağı doğru gidecek yani gidecek, bu kesin bir şey. O yüzden de ben açıkçası ETF'in bu sene içerisinde bence onaylanacak olduğunu düşünmüyorum. Çünkü piyasa şu an hala yüksekte ve buradan aşağı doğru geri çekilmesini görmeden de çok fazla aşağı doğru düşebileceğimizi düşünmüyorum. Onun haricinde bunun bir dolandırıcılık olduğunu sizlere söylemiştim. Sadece hukuk izin verdiği için, kanun ETF'e izin verdiği zaman bu dolandırıcılık <laughs> olmayacak. Yani sadece dolandırıcılığın ismi değişecek ama bu bir dolandırıcılık olacak. Zaten neden böyle düşündüğümü daha önceki videolarda pek çok kez anlatmıştım. O yüzden geçiyorum bu kısmı ve sizlerle şu madencilerin olayına geri dönüyorum. Burada gördüğünüz gibi madenciler normalde bir gruplaşma içerisinde. Burada gördüğünüz gibi Antpool ve Foundry USA, bir tanesi %30'unu oluşturuyor. Toplam mining'in bir tanesi %26'sını oluşturuyor. Bu haberde de diyorlar ki iki tane büyük mining firması bütün mining endüstrisini domine ediyor. O yüzden bu konuda dikkatli olmalısınız tarzı bir haber yazmışlar. Ben bu haberin tamamen insanları korkutma <laughs> olduğunu düşünüyorum. Bunu söylememin sebebi de yani bu adamlar iki tanesi domine ediyorsa edebilir. Muhtemelen iyi yatırım yapmışlardır bu adamlar bu piyasaya ve bu konuda da bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Çok büyük bir sıkıntı da değil zaten bu. Bu piyasayı nasıl kötü etkileyebilir? Yani mesela şey mi yapacaklar bu adamlar? Bitcoin ağını mı Mesela Bitcoin transaction'larını, Bitcoin işlemlerinizi bloke mi edecekler? Bunu yapamazlar. Böyle bir şey yaparlarsa Antpool ve Foundry USA bu işten çıkar. Yani bu piyasadan çıkarlar ve gördüğünüz gibi pek çok fazla şirket var. Binance Pool var, Luxor var, Mara bilmem ne, Cart Curt, her şey var burada zaten. Yani bu adamlar o transaction'ları yapar ve parayı onlar kazanır. Yok bu adamlar işte Bitcoin mine'lamayacak artık, bundan sonra şey mine'layacaklar derlerse de mesela hükümetin çıkaracağı para birimini mine'layacaklarsa da başka insanlar bu mine'a devam edecek ve Bitcoin'de herhangi bir şey değişmeyecek. O yüzden bu konuda endişelenmeniz gereken bir şey yok. Sadece insanları korkutmak için yazılmış bir tane artikel olduğunu düşünüyorum ve bu konuda da çok fazla bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Onun haricinde 4 saatlik Bitcoin grafiğine baktığım zaman bugün telefonum burada deliriyor, kusura bakmayın. Bu durumda çok fazla bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi şu an 36.000 dolar seviyesindeyiz ve birazcık yanal hareketler görüyoruz. Zaten yanal hareket görmesek de yani çok fazla yapabileceğimiz bir şey yok. Yanal hareket görmezsek yukarı doğru bir hareket de göremeyiz. 35.000 dolar, 35.324 dolar bu seviyelerde en önemli seviyelerden birisi olacak. Oranın aşağısına düşmediğimiz sürece de Bitcoin'de büyük bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bundan bir gün önce 15'inden 16'sına kadar, 15'i 16'sı arasında güzel bir yükseliş görmüştük. Ama o muhtemelen bir shortları likide etmek için yapılmış bir şeydi. O yüzden de çok fazla bir problemim yok. Shortlar likidite olduktan sonra aşağı doğru düşme ihtimali de tabii ki mevcut. O yüzden 35.000 dolar seviyesini dikkatli incelemeniz gerektiğini düşünüyorum. Ethereum'da da 4 saatlik grafikte hala direncin aşağısındayız ve burada bir kafa omuz formasyonu oluşturduk diyebilirim. Kafa omuz formasyonunda aşağı yönlü hedefi olan bir formasyon ve bizi 1700-1800 dolar seviyesine kadar da taşıyabilecek bir formasyon. O konuda da hepinize dikkatli olmanızı öneriyorum. Ethereum'da güzel yükselişler gördük ve bu yükselişlerden sonra düşüşler de tabii ki kaçınılmaz olacaktır. Ama ben yani uzun vadeli almak istiyorsanız bu videoda yaptığım yorumlar tabii ki orta vade için geçerli. Eğer uzun vade için alacaksanız şu an almamanız gerektirecek bir sebep yok. Kırılma noktasına taşırsak bu kafa omuz formasyonunun hacmini diyorum <laughs> uzunluğunu 1700 dolar seviyesi gibi bir seviye bekliyor bizleri. Zaten 1740 dolar seviyesinde de çok önemli bir desteğimiz olduğunu biliyoruz ve buraya kadar bir düşüş yaşarsak da açıkçası çok büyük bir sıkıntı yaşar mıyız diye <laughs> sorarsanız bence çok yaşamayız. Zaten geçen hafta oralardaydık ve yani tekrar oralara dönsek çok büyük bir problem olur mu? Bence olmaz. En azından uzun vadeli tutuyorsak elimizde Ethereum'u, bu konuda küçük fiyat hareketleri bizi ana hedefimizden şaşırtmamalı. Ana hedefimiz Ethereum'un tabii ki çok yüksek seviyelere çıkması ve oraya çıkıncaya kadar da ne kadar Ethereum alırsak bizim için kârdır. Ben açıkçası böyle düşünüyorum. Bu videoda da söyleyeceklerim bu kadardı. Dediğim gibi kanala abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.